Herkese esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Bundan yaklaşık yirmi yirmi beş yıl kadar önce çoğumuzun evlerinde neredeyse hiçbir akıllı araç, gereç, edevat yoktu. Akıllı cep telefonları yoktu mesela, bilgisayar yoktu mesela, internet yoktu mesela. Aynı şekilde akıllı fırınlar yoktu mesela, kendisini bir buçuk saat sonrasında planlayabilen, dijital buzdolapları yoktu. Böyle bir düğmeye basarak kapayıp açabildiğiniz perdeler, kapılar vesaire araç gereçler yoktu. Evdeki bütün akıllı alet edevatı cep telefonunuzdaki tek bir akıllı programa bağlayarak evde değilken dahi bunları kontrol edebileceğiniz böyle teknolojik bir sistem yoktu mesela. Daha eskiye gidersek elli yıl kadar önce çoğumuzun evi derme çatmaydı. Betonarme evler yoktu. Kerpiçten, tahtadan evlerde oturuyorduk. Tuvaletlerin çoğu dışarıdaydı. Tuvalet için dışarıya çıkmak zorunda kalıyorduk. Evlerin çoğunda su yoktu. Buzdolabı yoktu. Çamaşır makinesi yoktu. Yani insanların konfor alanları çok daha kısıtlıydı. Evde buzdolabı olmadığı için, çamaşır makinesi olmadığı için çamaşırlar elde yıkanıyordu. Meyveler, sebzeler birkaç gün daha dayanabilsin diye evin en serin köşesinde muhafaza edilmeye çalışıyor, çalışılıyordu. Hatta toprak kaplarda muhafaza edilmeye çalışılıyordu. Kışın özellikle kar yağdığında kardan üzerleri örtülerek o şekilde soğukta muhafaza edilmeye çalışılıyordu. yüz yıl kadar önceye giderseniz durumlar çok daha kötüydü. İnsanların konfor alanları, hayatlarının kalitesi çok daha düşüktü. Fakat günümüzde artık bütün evlerde o kadar fazla akıllı alet edevat var ki artık komple akıllı evler inşa ediliyor. Yani evin içindeki her şey akıllı. Biraz önce bahsettiğim gibi cep telefonuna bağlayarak evdeki bütün her şeyi kontrol edebiliyorsunuz neredeyse. Aynı evin içinde bazen üç, dört, beş tane akıllı cep telefonu olabiliyor, bilgisayar olabiliyor. Artık televizyonlara da internet bağlanabildiği için yani evde çok fazla akıllı alet edevat oluyor. Bunun dışında Çevremizdeki konfor alanları çok fazla gelişti. A V M'ler var. Mesela bundan yüz yıl kadar sonra insanların hayatında şu an olmayan çok fazla daha konfor alanı olacak. Çok daha fazla insanların hayatını kolaylaştıran unsur olacak. Şimdi bütün bunları neden anlatıyorum değerli arkadaşlar? Müminler öldükten sonra cennete gideceklerine inanıyorlar ve orada kendilerini çok güzel nimetlerin beklediğine inanıyorlar. Fakat bu nimetleri araştırdığımız zaman, yani Kur'an'a baktığımız zaman, cennette insanlara nelerin sunulacağına baktığımız zaman karşımıza ne çıkıyor? Çadır çıkıyor değerli arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğiniz çadır. Rahman suresinin yetmiş ikinci ayetinde onlar çadırlara kapanmış hurilerdir diye bir ayet var. Mesela biz burada cennet hayatını tahayyül edebiliyoruz. Cennette çadırlar var, bu çadırda huriler var ve burada siz hurilerle birlikte oluyorsunuz çadırın içinde. Tabi çadır dışında bazı ayetlerde odalardan bahsediliyor. Bunları köşk olarak çeviriyorlar da gerçeği oda bunların. Bu oda da yedinci yüzyıl döneminde çöldeki Arapların kullandıkları küçük derme çatma odalardan ibaret. O yüzden burada biz yedinci yüzyılın insanının zihin dünyasındaki konforun karşılığını görüyoruz. Çadır var, odalar var, bir de çölde olmayan ırmak var, ağaç var, gölgelik var vesaire. Yani biz şu ayetten dahi bu kitabın insan eseri olduğunu çok açık ve net bir şekilde anlıyoruz. İnsanlara sunulan şeylere baktığımız zaman o dönemin zihniyetinin yansıması olduğunu görüyoruz. Tabi burada bazıları şöyle bir itirazda bulunabilir. Efendim işte sadece ayetlere niye bakıyorsun? Orada insanların her istediği olacak, bilmem ne olacak vesaire. Bunlar hikaye değerli arkadaşlar. Fantezi. Daha sonradan üretilmiş fanteziler. Mesela cennette tuvalet ihtiyacının olmayacağından bahsediliyor bu fantezi hikayelerinde. Ter yoluyla insanlar bu ihtiyaçlarını giderecekler deniliyor. Bu hikayeleri uyduran insanlar ter bezlerinin ne işe yaradığıyla, sindirim sistemiyle boşaltım sisteminin ne işe yaradığını ve bunların arasındaki farkı bilmeyen zihin dünyasına sahip insanlar ve bunlar bu yüzden bu fantezileri üretmekte beis görmemişler değerli arkadaşlar. Bunların gerçeklikte hiçbir alakası yok. Cennetin insanlara sunduğu hayat tarzı, konfor tarzı çadırdan ibaret, bir de odalardan ibaret, bir de ırmaktan, ağaçtan vesaire ibaret. Şimdi bir de şöyle düşünelim. Günümüzde tabii ki çadır var, hala kullanılıyor ama nerelerde kullanılıyor? Mesela kamp yapmaya gittiğiniz zaman dağın başına, orada bir günlüğüne, iki günlüğüne kullanıyorsunuz veyahut deprem olduğunda, eviniz yıkıldığında o zaman kullanmak zorunda kalıyorsunuz ki o da çok büyük bir rezilliktir. Onu o çadırda kalanlar bilir. O çadırda kalanlara gidin bir sorun.
Depremden sonra bir ay, iki ay, altı ay her neyse gidip o çadırda kalanlara sorun onun nasıl bir durum olduğunu. Mesela İzmir'de yaşıyorsanız depremzedelere sorun. Yani bu insanların hayatını, yaşam kalitesini çok fazla düşüren bir unsurdur ve bunu siz insanlara mükafat olarak sunamazsınız. Hele ki bu çağda yaşamış, bu modern çağda, bu teknoloji çağında yaşamış ve bu teknolojinin nimetlerini görmüş olan bir insana siz hiçbir şekilde çadır sunamazsınız. Çadırla onu ikna edemezsiniz. Ancak yedinci yüzyıl bedevisini ikna edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Bundan yüz yıl sonra belki çadır diye bir şey hiç olmayacak. Öyle bir teknoloji olacak ki siz dağın başına gittiğinizde bir düğmeye bastığınızda anında böyle çelikten, demirden bir ev oluşacak, oda oluşacak mesela. Çadır insanların zihninden, kullanımından tamamen çıkmış olacak. E peki o insanlara çadır sunduğunuzda ne olacak? Hadi bizim yaşadığımız dönemdeki insanlar çadır yerine kamp yaparken vesaire kullanıyorlar. Peki yüz yıl sonrasının insanını niye düşünmüyorsunuz? beş yüz yıl sonrasının insanını neden düşünmüyorsunuz? Onların hayatında şu an bizim kullandığımız neredeyse hiçbir şey olmayacak. Sen onları nasıl çadırla ikna edeceksin? Böyle bir şey olabilir mi? Olabiliyor. Çünkü Kur'an insan eseridir. İnsan eseri olduğu için oluşturulduğu yüzyıldaki insanların zihin dünyasını yansıtır. Yani insanlığın sürekli gelişim halinde olduğunu, sürekli evrim halinde olduğunu, yapmış olduğu aletleri, edevatları, araçları, gereçleri sürekli geliştirdiğini düşünemeyen, tahayyül edemeyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Şöyle bir itiraz daha yapılabilir. Efendim o dönem yaşayan insanlara ne yani size bilgisayar, cep telefonu, akıllı cep telefonu, akıllı evler vaat ediyoruz mu denilseydi? Allah gelecekten işte bilgi vermez. Çünkü o dönemki insanların zihni bunu anlamazdı. Burada şöyle bir yanlış var. Allah insanlara gelecekteki şeylerden haber vermiyorsa cennetten de haber vermemesi gerekir değerli arkadaşlar. Şayet sen insanlara gelecekteki, ahiretteki cennetten haber veriyorsan, bilgi veriyorsan o zaman bunlardan da bahsetmek zorundasın. Bu kitap kıyamete kadar geçerli olduğuna inanılan bir kitap. Dolayısıyla bu kitapta insanlığın ulaşacağı o teknolojik seviyelerin düşünülerek, zaten bunları Allah'ın biliyor olması gerekir. O tarz şeyler sunulması gerekir insanlara, mükafatlar sunulması gerekir. Veyahut bu konulara hiç girilmemesi gerekir. Şunu derse anlarım. Cennette size öyle nimetler vereceğiz ki İşte aklınız hayaliniz almayacak dersin, geçersin. O zaman bunun için her şeyi sokarsın. Ama orada çadır var. Yok efendim oda var. Efendim ağaç var, gölge var. Ya ne gölgesi? Adam klimanın altında bugün serinliyor evinde. Gölgeye ihtiyacı yok ki. Teknoloji o seviyeye ulaşmış. Gölge ne? Yani değerli arkadaşlar, bugün bu konuya değinmek istedim. Şu ayet Kur'an'ın insan eseri olduğunu açık şekilde ortaya koyuyor. Günümüzün, çağımızın insanını çadırla tatmin edemezsiniz değerli arkadaşlar. Bu çok açık ve nettir. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.